bin sekiz yüz seksen dörtte Priştine'de doğan Süleyman Askeri Bey, Balkanların çalkantılı ortamında büyüdü. Harp Okulu ve Harp Akademisi'ni tamamladıktan sonra Osmanlı ordusuna katıldı. Henüz yirmili yaşlarının başında hem cephede hem de devletin stratejik görevlerinde önemli roller üstlenecek kapasiteye sahipti. Süleyman Askeri Bey, Osmanlı için kritik görevlerde yer aldı. Savaş cephelerinde askerlerini yönetti, bölgelerdeki direnişleri organize etti ve stratejik kararlar aldı. Aynı zamanda Osmanlı'nın gizli örgütlerinden Teşkilat-ı Mahsusa'nın ilk reisi olarak görev yaptı. Bu görev, onun devlet içinde ne kadar etkili ve stratejik bir isim olduğunu gösteriyordu. bin dokuz yüz on birde Trablusgarp Savaşı'nda İtalyanlara karşı direnişi örgütledi. Afrika çöllerinde gizli operasyonlar yürüttü ve cephe gerisinde stratejik kararlar aldı. Balkan Savaşları sırasında Osmanlı ordusunun eksikliklerini yakından gördü ve bu deneyimler onu daha sert ve kararlı bir lider haline getirdi. bin dokuz yüz on üç yazında Balkanlardan çekilen Osmanlı'nın ardından Batı Trakya'da kısa ömürlü bir devlet kuruldu. Batı Trakya Türk Cumhuriyeti. Süleyman Askeri Bey, bu cumhuriyetin kuruluşunda ve idaresinde aktif rol aldı. Bölge halkını örgütledi, askeri düzenini kurdu ve geçici de olsa yönetimi sağladı. Bu devlet yalnızca birkaç ay yaşadı ama Türklerin kurduğu ilk bağımsız yönetimlerden biri olarak tarihe geçti. Birinci Dünya Savaşı başladığında Süleyman Askeri Bey, Basra cephesine gönderildi. Görevi, İngilizler karşısında Osmanlı direnişini örgütlemekti. Ancak asker sayısı az, silah ve cephane yetersizdi. Buna rağmen büyük bir kararlılıkla cephede görevini sürdürdü. on iki Nisan bin dokuz yüz on beşte Şuaybiye'de Osmanlı kuvvetleri İngilizlerle çarpıştı. Muharebe ağır kayıplarla sonuçlandı. Birlikler dağıldı ve ordunun morali çöktü. Bu yenilgi Askeri Bey üzerinde hem fiziksel hem de ruhsal bir yük oluşturdu. Çatışma sırasında ağır yaralandı. Yarası iyileşmiyor, acısı giderek artıyordu. Tükenen ordusu, yenilginin yarattığı sorumluluk ve kendi bedensel acısı, hepsi birleştiğinde dayanılmaz bir yük haline geldi. on üç Nisan bin dokuz yüz on beşte yenilgiden yalnızca bir gün sonra Basra yakınlarında kaldığı yerde tabancasını çıkardı ve kafasına dayayarak tabancasını ateşledi. Bir Osmanlı subayı olarak hem cephede hem de içsel çatışmalarda taşıdığı yük onu hayata veda etmeye itti. Henüz otuz bir yaşındaydı. Süleyman Askeri Bey'in hayatı kısa ama yoğun bir yolculuktu. Trablusgarp çöllerinden Balkanlara, Batı Trakya'dan Irak'a uzanan mücadeleleri, onun sadece bir asker değil, aynı zamanda stratejik bir lider olduğunu gösterir. Kurduğu düzenler, aldığı riskler ve savaştaki cesareti, onu Osmanlı tarihinin unutulmaz isimlerinden biri haline getirdi. Hayatı erken sona erse de, gösterdiği kararlılık ve etkisi nesiller boyunca hatırlanacak.